Ben şimdi bunu alttan, altın deldim bak. Alttan komple içebilir miyim bir tek nefeste?
Alttan mı?
Hı hı.
Nasıl yani?
Hiç buraya dokunmayacağım, alttan komple tek nefeste çekeceğim.
Lan manyak gerizekalı mal mısın sen ya?
Bak şimdi bak bak bak.
Anasını.
Al. Nutella Oreo.
Bu ne Alişen? Bu ne Alişen? Gerizekalı! Bu ne Alişen?
Tut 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 tut.
Senin Allah'ın var mı lan? Senin Allah'ın var mı? Senin Allah'ın var mı?
Telefon. Efendim amca. Ne? Babam burada.
Ne oldu?
Amca bak bunun şakası olmaz amca, ne zaman?
Lan ne oldu? Ne, ne oldu?
Ne zaman ne zaman? Neredesiniz? Dur dur.
Lan oğlum ne oldu ver?
Amca amca kim var?
<clears throat> Lan ne oldu?
Baba koş koş, üstünü değiştir koş.
Ne oldu Alişen?
Koş, seni istemeye geliyorlarmış, koş. İstemeye geliyorlarmış seni. Oh. Of.
Ya gebertirim ha. Gebertirim ha. Kafanda kırarım telefonu ha.
Bak bak arkadaş bak, yılana bak, kışkırtma böyle olur bak, iyi izle gel. Baba. Baba. Şş, o ne lan?
He.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Şş, kendine gel lan. Şş, ne oldu lan? <laughs> Şaka yaptık amına koyayım ya.
Kodumun çocuğu. Kodumun Uzak. Bunun ne kılık lan? Ya sen ne hassiyatsın şerefsizsin Alişen.
Ne yaptım ya?
Bu ne kılık oğlum?
Allah Allah. Sen demedin mi bana geçen gün? Sen dedin. Senin gibi oğlum olacağına kızım olsun.
Bak senin de kafanı kıracağım Zeynep, söyleyeyim sana. Ha? Sen mi yaptın bunu böyle?
Sen demedin mi geçen gün? Senin gibi oğlum olacağına böyle kızım olsaydı keşke diye. Al sana kız.
Düzgün konuş lan gerizekalı. Alo.
Lan siktir git şuradan çocuk ya gerizekalı.
Sensin geri zekalı. Kazdan tavuk yarışmış, tavuğun götü yırtılmış.
Gelen ha. Gerizekalı. Gözü kör mü? Neredeydin sen?
Biz bu mahalle için bedel ödeyek, gerek adamın birinden tokat yiyek. Vay be. Vay be.
Elinle vuruyorsun lan.
Yo, elimle vurmuyorum.
Elinle vuruyorsun hadi şey.
Ağzımla vuruyorum.
Gerizekalı dalga mı geçiyor? Gör, görmedim ben almayayım.
Bir de ağzımla vurayım da sen kendine gel. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı... Aa!
Amına Gel!
Aa! Ben ne yaptım lan?
Ne yaptığını sanıyorsun? Gerizekalı!
Arkadaşlar evde bir ton misafir var ama babama yaptığımız olaya bak gel. Tabii daha geldi. Ruhi. Emre abi.
Sen ne barıştın oğlum? Namussuz musunuz siz ha? Yapılır mı lan? Yapılır mı? Emre buraya gel. Emre gel bir şey diyeceğim. Kapat lan sen de şunu. Kapat.
Gözüm kapalı bilerek sana yazılıyorum. A penceresi aralı her yerine.
Annen nerede? Hayırdır? Sen böyle çay şeysi getirmezsin. Hayırdır? Bak çocuk bak. Zeynep!
Dedim ki insan gibi dedim, baba ol dedim, şurada dedim oturalım.
İnsan mısın sen?
Tamam mı? Oturalım dedim ki demliği yapmışım, buraya çayımı koymuşum, her şeyimi yapmışım.
Buraya gel buraya. Ben bunu işte tövbe estağfurullah. Buraya gel buraya. Buraya gel Alişen. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Buraya.
Ne oldu ya dayı? Cio'yu yememişsiniz. Berber de fıs çıkmış.
Ya gerizekalı çekil şu önümden.
Çekilmezsem ne olacak? Öyle el kol hareketleriyle konuşma benimle bak ha.
Alişen seni ağlatırım ha.
Karşında Alişen değil Cihat Sarsılmaz var.
Seni ağlatırım harbiden ha. Hayırdır? Gerizekalı önümden çekil diyorum, anlamıyor musun?
Tepki gitti. altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi lira doksan kuruş.
Ya abi, bak akşam akşam git üstümden ya. Gerizekalı mısın nesin oğlum ya?
Geri zekalıyım. Kalktıysan şu ceketimi as bakayım aslan parçası. Aa! Aa!
Bak vallahi seni, seni gebertirim ha.
Lan şerefsiz adam lan. Bu ne lan bu ne? Ne biçim şampuan verdin lan sen bana? Sen seni geberteceğim lan. Abi herif seni lan. Ulan problem çıkmıyor lan.
Ne oldu baba ya?
Ölüm köy oldu lan senin postun ha. Tüh sana yazıklar olsun lan. Bu ne hal lan? Kapı yapılır mı lan? Bak bana bak bana. Bak daha sana sabredemiyorum ha. Git bu evden gözüme gözükme yoksa fena altına seni ha. İterim seni. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun lan?
Uy benim.
Altına lan. Lan senin aklına